Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir bone şekli göstermek istiyorum. Yine kolay başlama tekniğimi kullanarak ilmeklerimi atıyorum. Bu şekilde daha önce gördüğünüz gibi atıyoruz ve diğer şişimize geçiriyoruz. Hiç çıkartmadan yine aynı şekilde bu şekilde yaparak otuz dört ilmek atıyoruz. Evet, otuz dört ilmeğimizi çıkarttık. Şimdi modelimizi arkadan kuruyoruz. Şöyle. Arkadan kurduğumuz için şimdi önden hesabımızı yaptık. Şöyle bir düz yapıyoruz. Şöyle öne alıyorum. İki haroşa yapıyoruz. Tekrar şöyle bir düz, iki haroşa. Tekrar bir düz, iki haroşa. Aynı işlemi bu şekilde bu sırayı tamamlıyoruz. Evet, sıramızı bu şekilde tamamladık. otuz dört tane. Düzle başlayıp düzle başlayıp iki haroşa düz yaparak bu şekilde düzle de bitirmeniz gerekiyor. Sayıları eksiltip veya çoğaltabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Şimdi ben tekrar ön yüzüne çeviriyorum. İlk sıramı her zamanki gibi yine örmeden alıyorum. Şöyle aldım. İpimi arkaya atıyorum. Bakın, birinciyi atlıyorum. İkincinin şöyle içinden geçiriyorum. Şöyle içinden geçiriyorum. İlmek atıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Çıkarttığım ilmeği başta atladığımın içine tekrar, bakın böyle tekrar oradan da bir ilmek alarak bu şekilde iki ilmek olmuş oluyor. Sonra ilmeğimi çıkartıyorum. Öne alıyorum. Normal haroşamı yapıyorum. Şimdi tekrar ipimi geri atıyorum.
Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Birinciye bakın, birinciye hiçbir şey yapmıyorum işlem şu an için. İkincinin içinden geçiriyorum. İkinci haroşenin, arkadan yaptığımız haroşenin şöyle ilmeğimi çıkartıyorum. Çıkartmış olduğum ilmeğimi şöyle alıyorum. Hiçbir işlem yapmadan hemen ilk ilmeğin içine batıyorum. Yine oradan bir ilmek çıkartıyorum. Sonra iki ilmeği de çıkartıyorum. Tekrar öne aldım. Bu şekilde bir model çıkacak. Bakın. Haroşemi yaptım. İpimi yine geri aldım. Birinciyi değil, ikincinin içine batıyorum. Şöyle. Bakın şu aradan. İlk sıra olduğu için biraz zor olabiliyor ama ilmeğimizi çıkartıyoruz. Şöyle. Tekrar buradan ikinci ilmeğimizi çıkartıyoruz. İki ilmeğimizi birden boşa alıyoruz. Yine aynı şekilde sıramızı, ilk modelimizi koyduk. Şimdi tersine çeviriyoruz. Başladığımız gibi aynı şekilde bakın birinciyi örmeden alıyorum ben. Şimdi iki haroşa yapıyorum yine. Bir düz. Haroşa, bir düz. Tersimiz hep bu şekilde olacak.
Bakın modelimiz çıkmaya başladı. Şimdi aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Boşaldım. İkincinin içinden geçiriyoruz. İlmeğimizi hemen diğerinin içinden tekrar alıyoruz. İkinci ilmeğimizi de ikisini boşa çıkartıyoruz. Her iki tarafta da aynı işlemleri yapıyoruz. Arkaya attığımızı bu şekilde modelimiz ortaya çıkıyor. Evet, modelimiz tamamen ortaya çıktı. Bakın dediğim gibi arkadan başlıyoruz. Arkamız da bu şekilde oluyor. Sürekli bir düz iki haroşa olarak örüyoruz. Arkamız böyle oluyor. Ön tarafta da birinciyi atlayarak örüyoruz. Boşa alarak örüyoruz. Sonra ikinci ilmeğin arasına ilmek çıkartıp birincinin içinden de tekrar bir ilmek çıkartıp bu şekilde modelimizi çıkarttık. Bu şekilde seksen iki veya seksen dört santime kadar bu uzunluğu örüyoruz bunu. Ben şöyle bakın siyahtan aynısını ördüm. Aynı modeli. Ben siyahtan ördüm. Bunun dikilişini size göstermek istiyorum. Bu şekilde. seksen dört santim oldu benimkisi. Şimdi dikme işlemini göstereceğim sizlere. seksen santim ördüğümüz örgümüzü bu şekilde düz bir şekilde zemine seriyoruz. Sonrasında şu şekilde birini bir tarafa, soldan sağa, sağ, sağdan sola şu şekilde bakın şöyle ortalayarak ortalayarak böyle tutuyorum. Hemen tuttuğum gibi ters çeviriyorum. Bu şekilde Buradan buraya kadar dikiyorum. Böyle işaretleyerek iğneleyeceğim şimdi. Sonrasında size tekrar göstereceğim. İğnelemiş oldum. Şöyle bakın, bonenin arka kısmını iki tane birleştirdik. Şu şekilde. Şu orta kısmını da dikiyoruz. Şöyle yaklaşık on santim. Şurasını da yaklaşık beş santim kadar dikiyoruz. Hemen diğer boşluğunu da aynı şekilde buradan da bir beş santim kadar dikiyoruz. Sonra tamamen bitireceğiz. Evet, bu da bonemizin tamamen dikilmiş ve bitmiş hali. Şu şekilde bakın. Dikişlerimiz gayet düzgün. Şu şekilde size göstermek istedim. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.